Herkese merhaba. Bu videomuzda Huawei'nin en yeni katlanabilir telefonu Mate X yedinin kamera performansına bakıyoruz. Huawei Mate X yedi ile ilgili detaylar teknoblog nokta com'daki detaylı inceleme makalesinde. O makalede Mate X yedinin ince gövdesine, katlanabilir ekranına, günlük kullanımda rahat etmenize ve normal bir telefon gibi kullanmanıza olanak sağlayan kapak ekranına ve diğer performans unsurlarına ve pil performansına yakından bakıyoruz. Eğer Mate X yedi hakkında detaylı bilgi almak isterseniz aşağıda açıklama bölümünde bağlantısına yer verdiğimiz teknoblog nokta com'daki detaylı Huawei Mate X yedi makalesine göz atabilirsiniz. Bu videoda ise biraz da özel bir konuya bakacağız. Mate X yedinin kamera performansını deneyeceğiz. Çünkü Mate X yedi şimdiye kadar katlanabilir telefonlarda görmediğimiz seviyede bir kamera performansını deneyimini sunuyor. Mate X yediyi yaklaşık bir haftadır kullanıyorum ve bu zaman zarfında kamerasıyla da farklı ortamlarda fotoğraflar çektim, videolar çektim ve çıkan sonuçlar gerçekten beni etkiledi. Bu nedenle Mate X yedi için kamera özelinde ayrı bir parantez açıp ayrı bir detaylandırma yapıp bu videoyu çekmek istedim. Huawei Mate X yedinin kamera özelliklerine geçmeden önce küçük bir hatırlatmada ve ricada da bulunmak istiyorum. Teknoblog YouTube kanalında teknoloji konusunda size yol gösterecek, satın alma kararlarınıza yardımcı olacak kaliteli teknoloji içerikleri sunmaya çalışıyoruz. Hedef yüz bin abone, yüz bin abone erişmek için desteklerinize, katkılarınıza yoğun şekilde ihtiyacımız var. Eğer henüz abone olmadıysanız aşağıdaki abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olabilirsiniz. Hemen yan tarafta bulunan zil ikonuna tıklayarak da bildirimleri açabilir ve yeni videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Öte yandan bu videoyu beğenmenizi ve ilgisini çekeceğini düşündüğünüz arkadaşlarınızla da paylaşmanızı rica ederim. İşe öncelikle Mate X yedinin kamera özellikleriyle başlayalım. Arkada görmüş olduğunuz kamera adası Huawei'nin şimdiye kadar özellikle Mate serisi akıllı telefonlarında gördüğümüz kamera adalarına epey benziyor. Burada toplam üç tane kamera var. Ayrıca bir de lazer otomatik odak birimi yer alıyor. Ana kameranın özelliklerine baktığımızda elli megapiksellik bir sensörü var. yirmi dört milimetrelik bir odak uzaklığı bulunuyor. Değişken diyafram var. bir buçuk ile dört arasında değişken bir diyafram sunuluyor. Faz algılamalı otomatik odak ve optik görüntü sabitleme var. Ultra geniş açılı kameranın da çözünürlüğü yüksek. O da kırk megapiksellik çözünürlüğe sahip ve yüz yirmi derece gibi geniş bir görüş açısı var. O da faz algılamalı otomatik odağa sahip. Ve üçüncü kamera. Bu önemli çünkü katlanabilir telefonlarda görmediğimiz şekilde periskop yapılı bir telefoto kamera Mate X yedinin arkasında yer alan kamera sisteminde yer alıyor. Bu kameranın da özelliklerine baktığımızda elli megapiksel sensör, f iki nokta iki diyafram ve optik görüntü sabitleme gibi özellikler var. üç buçuk kat optik yakınlaştırma izin veriyor. Dijital yakınlaştırmanın da katkısıyla yüz kata varan bir yakınlaştırma Mate X yedinin ana kamera sistemiyle gerçekleştirilebiliyor. Bu arada Mate X yedinin hem kapak ekranında hem de içerideki katlanabilir ekranında sekiz megapiksellik kameralar var.
Bu kameralarda selfie çekimleri için kullanılabilir. Ancak Mate X yedinin esnek yapısı kapak ekranını bir vizör gibi kullanarak ana kameraları selfie kamera gibi kullanmak ve bu şekilde daha kaliteli, net biçimde farklı ışık koşullarında iyi fotoğraflar ve videolar çekmeye olanak sağlıyor. Kamera özelliklerini bu şekilde verdim. Bunun yanı sıra Huawei'nin fotoğrafçılık alanındaki deneyimi, tecrübesi de Mate X yedinin katlanabilir telefonlarda şimdiye kadar pek görmediğimiz amiral gemisi akıllı telefonlarla yarışacak seviyede bir kamera performansı sunmasına katkıda bulunuyor. Red, Yellow, Yellow, Blue, kırmızı, sarı, sarı, mavi sensör yine Mate X yedinin kamera sisteminde de mevcut durumda. Bunun yanı sıra Huawei'nin X-Magic olarak adlandırılan kamera teknolojisi de Mate X yedinin iyi bir kamera performansı sunmasında başrolde bulunuyor. Huawei Mate X yedinin gözün gördüğü seviyede gerçekçilikte, gerçek renklerde fotoğraflar ürettiğini, videolar ürettiğini belirtiyor ki benim de pratikteki deneyimlerim, çektiğim fotoğraflar, videolar bunu gösteriyor. Gerçekten gözümün gördüğü renklerde, gerçek renk doğruluğunda fotoğrafları, videoları Mate X yedi ile çekmek mümkün oluyor. Gelin şimdi Mate X yedi ile çekilen fotoğraflara biraz daha yakından bakmaya başlayalım. Öncelikle görmüş olduğunuz fotoğraf kapalı bir hava ve dışarıda yürüyüş yaparken Mate X yedi ile fotoğraf çekeyim dedim. Görmüş olduğunuz gibi yeşil renkler gayet canlı görünüyor. Aynı zamanda bulutta da bulut tonlarını seçmek mümkün. Dinamik aralık açısından da gayet iyi olduğunu söyleyebilirim. Biraz yakınlaştırma yaptığımızda netlikten herhangi bir ödün yok. Yine bina pencerelerin hatları ve renkler iyi şekilde seçilebiliyor. Aynı zamanda ağaç dalları da ayırt edilebilir derecede. Şimdi biraz daha yakınlaştırma yapıyor ve üç buçuk kat yakınlaştırmaya telefoto kameraya geçiyoruz. Özellikle sokak lambasına dikkat ettiğinizde onun da çizgilerinin bir hayli net olduğunu görüyorsunuz. Arkada bulunan, en arkada bulunan binanın da hatları, renkleri gayet iyi şekilde seçiliyor. Biraz daha yakınlaştırma yaptığımızda bu sefer arkada ağaca bir odaklama durumu söz konusu. Ağacın küçük dalları bile neredeyse seçilecek seviyede bulunuyor. Ve görmüş olduğunuz gibi yüz kat yakınlaştırma. Tabii ki yüz kat yakınlaştırmada biraz yazılım konuşuyor, biraz pürüzsüzleştirme yapılıyor. Ancak uzaktaki nesneleri görmek isterseniz yüz kat yakınlaştırmanın da bu noktada işe yarayacağını söyleyebilirim. Ve bu da aynı noktadan çekmiş olduğum ultra geniş açılı kameranın fotoğrafı. Baktığımız zaman ana fotoğrafla karşılaştırdığımızda renk tutarlılığının ve parlaklık konusundaki tutarlılığın gayet iyi olduğunu görüyoruz. Yine aynı havada bir başka çekim. Burada görmüş olduğunuz gibi binanın renkleri, ağacın yeşilliği, bunlar da yüksek doğrulukta yakınlaştırma yaptığımda da tutarlılık gayet iyi. Görmüş olduğunuz gibi Merkez Bankası'nın İstanbul'daki binasında iyice yakınlaştırma yaptığımda tepedeki detaylar da net ve anlaşılır derecede bulunuyor. Ve görmüş olduğunuz rüzgar gülü. Burada Huawei Mate X yedinin biraz daha yakın süper makro çekim performansına bakıyoruz. Aynı zamanda renklerin canlılığı ve gerçekçiliği de dikkat çekici. Aynı zamanda arka planda da iyi bir derinlik verilmiş. Bu görmüş olduğunuz fotoğrafta ana kameranın çekmiş olduğu görüntü. Şimdi yakınlaştırıyorum ve görmüş olduğunuz gibi Renklerde bozulma yok. Önceki fotoğraflarla aynı renk tutarlılığı korunuyor ve biraz daha yakınlaştırdığımda süper makro modunda rüzgar gülünün ortasındaki milim bile renkleri, detayları gayet anlaşılır seviyede bulunuyor. Yine Huawei Mate X yedinin makro çekim performansını gösteren bir başka fotoğraf, bir çiçeğin fotoğrafı. Sujeye yaklaştığınız anda doğrudan süper makro moduna geçiliyor ve bu şekilde fotoğraf çekimi gerçekleştiriliyor. İsterseniz sujeden biraz uzaklaşıp yakınlaştırma yaparak da çekim yapabiliyorsunuz. Bu şekilde hareket alanınız biraz daha genişliyor ki görmüş olduğunuz gibi çiçeğin ortasındaki küçük organların, bileşenlerin detayları bile bu fotoğrafta net şekilde ortaya çıkıyor. Şimdi görmüş olduğunuz örnekte ise biraz daha güneş var. Yine kapalı bir hava, güneş ışığının geldiği yöndeki aydınlatmalar, detaylar gayet iyi. Ağaçların güneş görmeyen taraflarındaki detaylar da ayırt edici seviyede, yani yüksek bir dinamik aralık var. Bu görmüş olduğunuz fotoğraf ise aynı noktadan ultra geniş açılı kamerayla çekilmiş. Burada da renklerin tutarlılığı, görüntünün tutarlılığı dikkat çekiyor. Ve şimdi yavaş yavaş zoom yapıyorum. Zoom yaptığımda da ne parlaklıkta ne de renk doğruluğunda herhangi bir değişiklik yok. Bununla birlikte detaylar da seçilmeye devam ediliyor. Şu anda görmüş olduğunuz gibi dalların ucundaki küçük palamutlar da dikkat çekiyor. Ve bir de portre fotoğraf. Portre fotoğraflarda şöyle bir güzellik var. Kendi selfie portrelerinizi doğrudan Mate X yedinin ana kamerasıyla çekebilirsiniz. Yapmanız gereken telefonu bu şekilde açmak ve vizör görüntüsünü kapak ekrana yansıtmak. Daha sonra portre modunu seçerek arka planı bulanıklaştırılmış fotoğraflar çekebilirsiniz. Ve şu anda ekranda görmüş olduğunuz gibi arka planla ön planda bulunan benim ayrımımın iyi şekilde yapıldığı, saç tellerinde bile herhangi bir girintinin gözlenmediği güzel fotoğrafları farklı koşullarda çekebilirsiniz. Mate X yedinin kamera sisteminin gece performansı ise ayrı bir konu. Gerçekten çekmiş olduğum kareler beni etkiledi. Bu arada karşılaştırma olması açısından yine başka bir katlanabilir telefon olan Samsung Galaxy Z Fold yedi ile karşılaştırmalar gerçekleştirdim. Aynı ortamda birkaç çekim gerçekleştirdim ve bunun için de Ataşehir'de bulunan Water Garden alışveriş merkezinin dışını kullandım. Water Garden'ı bilenler bilir. Dışarıda epey parlak neon ışıklar, reklam aydınlatmaları var. Böyle bir ortamda çekim yapmak iyi bir fikir verebiliyor ki ben de bu avantajı kullandım ve işte Mate X yedi ve Samsung Galaxy Z Fold yedi ile çekmiş olduğum kareler. Şimdi sol tarafta Huawei Mate X yedi, sağ tarafta ise Samsung Galaxy Z Fold yedinin çekmiş olduğu fotoğraflar var. Mate X yedinin çekmiş olduğu fotoğrafa baktığımızda halı sahanın ışıkları çok fazla saçılmıyor, saçılma çok fazla değil. Aynı zamanda fotoğrafın ön tarafındaki yerde de aydınlatma detaylar biraz daha iyi şekilde belirlenmiş. Aynı zamanda arka planda bulunan, ortada bulunan binada biraz daha net. Aynı zamanda sol tarafta bulunan binaların ışıklarına baktığımızda bunların aydınlatmalarının biraz daha sarı tarafa doğru olduğunu, biraz daha gerçekçi durduğunu, aynı zamanda saçılmanın da az olduğunu görüyorsunuz.
Benzer bir sonuç bu ikinci fotoğrafta da var. Bu fotoğraflara baktığımızda belki Galaxy Z Fold yedi biraz daha aydınlık ve parlak görünebilir. Ancak kontrast bakımından ve dinamik aralık bakımından Mate X yedi daha iyi sonuçlar üretmiş. Hem yere baktığınızda yerdeki aydınlatma biraz daha doğal aydınlatma var. Hem de ağaçların detayları, karanlık bölgedeki detaylar, bunlar Mate X yedinin sonuçlarında daha iyi görünüyor. Bu üçüncü fotoğrafta ise özellikle sağ tarafta park etmiş olan, önde park etmiş olan arabayı dikkat çekmek istiyorum. Arabanın detayları soldaki fotoğrafta çok daha iyi şekilde belli oluyor. Mate X yedi arabanın detaylarını aynı zamanda bana doğru, benim çektiğim noktaya doğru yerin detaylarını da çok daha iyi şekilde yakalamayı başarıyor. Şimdi yakınlaştırma yapıyoruz. Yakınlaştırma yaptığımızda aynı noktadan burada Samsung Galaxy Z Fold yedi biraz daha iyi görünüyor. O şekilde daha parlak, daha canlı bir görünüm söz konusu. Ancak kontrast ve detaylar bakımından Mate X yedinin biraz daha gözün gördüğü yöne doğru, tarafa doğru sonuçlar ürettiğini söyleyebilirim. Bu tarafa baktığımızda ise öncelikle ön tarafta bulunan dubaya dikkat çekmek istiyorum. Mate X yedinin çekmiş olduğu dubanın detayları biraz daha net ve anlaşılır. Öte yandan kapalı tenis sahasının detaylarına baktığımızda, aydınlatmasına baktığımızda Mate X yedi özellikle alt tarafta bulunan yeşil brandadan içeriği, ışığı biraz daha iyi şekilde gösteriyor. Arka plandaki binanın aydınlatması Z Fold yedide biraz daha fazla ama Mate X yedide biraz daha gerçekçiliğin bulunduğu ve binanın, belediye binasının camlarının da hatlarının daha iyi şekilde seçilebildiğini görüyoruz. En arka tarafta yüksek binaya baktığınızda ise yüksek binanın detayları Mate X yedide daha iyi şekilde yakalanıyor. Ve bir de gün doğumu, gün doğumu fotoğrafı da çektim iki telefonla. Ona da baktığımız zaman Mate X yedinin özellikle dinamik aralık konusunda çok daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Özellikle arka planda bulunan Kayış Dağı'nın tepesine baktığımızda burada bulut tonlamalarının Mate X yedide daha iyi şekilde yansıtıldığını görüyoruz. Aynı zamanda ön tarafta bulunan binanın aydınlatması da, binayı vuran sokak aydınlatması da Mate X yedide çok daha anlaşılır şekilde gösteriliyor. Video tarafına geldiğimizde Mate X yedinin kamera sisteminin en önemli artılarından bir tanesi Ultra H D R video kaydı yapabilmesi. Yani yüksek ışığın olduğu ortamlarda patlama yok. Gün batımı, gün doğumu gibi ortamlarda detayların, örneğin bulutlardaki tonlamaların iyi şekilde belli olduğu, az önce göstermiş olduğum gün doğumu fotoğrafındakine benzer şekilde Ultra H D R performansını elde etmek mümkün oluyor Mate X yedinin kamera sistemiyle. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz fotoğrafı gün ortasında çektim. Bulutlu bir hava ve güneş tam karşıdan geliyor. Buna rağmen Mate X yedi detayları, buluttaki ışık farklılıklarını, renk farklılıklarını iyi şekilde yansıtmayı başarıyor.
Bunun dışında optik görüntü sabitleme de Mate X yedinin iyi bir kamera performansı sunmasını ve profesyonel seviyede video kameraları aratmamasını sağlıyor. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz videoda hem ana kamerayla çekim yaptığımda hem de yakınlaştırma yaptığımda görüntü durağanlığının gayet iyi seviyede olduğunu görüyorsunuz. Bu da Mate X yediyi özellikle profesyonel seviyede video çekimiyle uğraşanlar için gayet kullanışlı, biçilmiş kaftan bir cihaz haline, mobil cihaz haline getiriyor. Ve bir de vlog çekiyorsanız güzel bir haber var, güzel bir nokta var. O da Mate X yedinin esnek yapısı. Tıpkı selfie fotoğraflarda olduğu gibi selfie videolarda da Mate X yediyi kendi videonuzu çekmek için kullanabilirsiniz. Şu anda ekranda birazdan izleteceğim örnek bu konuda iyi bir fikir verecektir. Ben de yapmış olduğum çekimi izledikten sonra özellikle durağanla ve arka planla ön planın iyi şekilde ayrılmasına şaşırdım. Gelin şimdi sizi Mate X yedi ile çekmiş olduğum selfie video ile baş başa bırakayım. Mate X yedinin bu esnek yapısının en güzel taraflarından bir tanesi öndeki kapak ekranını istediğiniz zaman bir vizör gibi kullanmak ve arka kameralarla görüntü kaydı gerçekleştirmek. Ön kamerası da, kapak ekranında yer alan selfie kamerası da iyi, selfie'ler için kullanışlı, fotoğraf ve video çekimleri için. Ancak arka kameralarla, esas kameralarla vlog çekmek isterseniz Mate X yedinin katlanabilir ekranı ve önde yer alan kapak ekranı bunu rahatlıkla gerçekleştirmenize olanak sağlıyor. Öte yandan video çekimlerinde arka kamera sisteminin görüntü durağanlığı da gayet iyi. Hem ana kamerada hem de telefoto kamerada optik görüntü sabitleme var. Böylelikle el titremelerinin etkisi de minimuma indiriliyor. Aynı zamanda ses kayıt kalitesinin de gayet iyi olduğunu, stereo ses kaydının yapıldığını söyleyebilirim. Yani benim gibi profesyonel işlerle uğraşanlar için de Mate X yedinin kamera sistemi ve esnek yapısı gayet kullanışlı oluyor. Evet, Huawei Mate X yedinin kamera sistemiyle ilgili söyleyeceklerim özetle bu şekilde. Gerçekten amiral gemisi olarak nitelendirilebilen diğer akıllı telefonlarla boy ölçebilecek seviyede bir kamera performansını Huawei Mate X yedide elde etmek mümkün. Huawei özellikle Pro serisi telefonlarına sunmuş olduğu kamera özelliklerini, yeteneklerini Mate X yedide iyi şekilde harmanlamış ve ortaya şimdiye kadar katlanabilir telefonlarda pek görmediğimiz seviyede bir kamera performansı ortaya çıkmış. Bunu Huawei Mate X yedinin katlanabilir yapısı ve özellikle fotoğraf ve video çekiminde sağlamış olduğu esneklikle birleştirdiğimizde Mate X yedi üretkenlik odaklı kişilerin, yaratıcılık odaklı kişilerin gerçekten elinin altında bulunması gereken özel bir cihaz haline dönüşüyor. Peki siz Huawei Mate X yedinin kamera performansı hakkında ne düşünüyorsunuz veya diğer özellikleri hakkında ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi, düşüncelerinizi aşağıda yorum alanında bizimle paylaşın. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.